Evet, haberleri, gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz ve o habere geldi sıra işte. Kadınlara bir kez daha sesleniyoruz. Kağıtlar, kalemler hazırlansın efendim. İyi güllaç nasıl yapılır? Tarifi ustasından.
Güllacın en büyük sevilme nedeni hafif bir tatlı oluşu. Yemesi çok kolay. Fiyatı diğer tatlılara göre birazcık ucuz.
Hafif, leziz, sağlıklı, 500 yılı aşkın süredir varlığı bilinen ve Ramazan'ın olmazsa olmaz tatlısı güllaç, Osmanlı saray mutfağının da törensel tatlılarından biriydi. Uzmanlara göre içindeki B ve E vitaminleri de vücudun bağışıklık sistemini güçlendiriyor. Peki bu nefis tatlı nasıl yapılıyor? Baklava ustası Nejat Güllü evde kolayca hazırlanabilen güllaç yapımının püf noktalarını sizler için anlattı.
Ramazan ayının iftar sofralarının en vazgeçilmez tatlısıdır güllaç. Şimdi yanımda Nejat Usta var ve bize güllaç yapımını anlatacak ama önce malzemeleri sayacağız. Hangi malzemelerle yapılıyor?
Şimdi güllaç, şu güllaç dediğimiz nişastadan yapılmış, hamur şeklinde açılmış bu güllaç malzemesi lazım. Bunun haricinde fıstık, fındık ve Hindistan cevizi olacak. Tabii daha önceden süt kaynatılırken içerisine şeker koyup eritilmesi lazım. Kaynadıktan sonra içerisine işte 1 kiloya 200 gram şeker koyacaksınız. Şekeri koyduktan sonra, erittikten sonra onu soğumaya bırakacaksınız. Birazcık onu karıştırarak veya savurarak soğutun ki beklemesin öyle.
Geçelim yapımına.
Ne yapıyor?
Şimdi tepsiye altına şey yapmasın, yapışmasın diye. Tepsiye koyduktan sonra bunu güllaç yaprağını, gördüğünüz gibi kuru olan güllaç yaprağını orada ıslatacak. Mümkün olduğu kadar güllacı bol sütlü yapmakta fayda var. Yani çünkü bu çok müthiş süt emer. Yine inceliği bu. Arkası gözükecek şekilde. Çok kolay bu. Yani her evde her hanımın yapabileceği bir şey bu.
İlk katı serdikten sonra 5 dakika bekliyoruz. Sonrasında arasına tercihe göre fındık atılıyor.
Ama içerisine yine sadece bu fındık, fıstık, ceviz, badem girer. Fındığın yalnız iyi kavrulmuş olması lazım. Kaliteli fındık olmazsa o fındığın acısı çıkar.
Üzerine tekrar aynı şekilde bir kat daha yapılıyor. Bol sütlü olması ve düzgün yerleştirilmesi önemli.
Her koyduğunuz güllaç yaprağı sütü soğutur. Süt soğuyunca da ıslanmasını, yumuşamasını önler. Onun için de azar azar koyuyor ki o şeyi, sıcaklığını kaybetmesin. Ramazan'da şimdi insan acıktığı için erkekler eve geldiğinde böyle sofraya bir baktığı zaman böyle sofrayı güzel döşemişse o hanıma karşı şefkati, muhabbeti daha da artar. <laughs> <laughs> Hele bir de bunu da kenarda bir köşede bunu da sürpriz olarak sonradan çıkartırlarsa o zaman daha bir mutluluk olur. <laughs>
Süsleme de isteğe göre fındık fıstık, ceviz kiraz, böğürtlen ya da frambuaz koyabilirsiniz.
Tepsiyi veya ne yaptıysanız onu süsleme, şekil verme şeyine girecek.
Tüm bunlara dikkat ettiyseniz iftar sofranızda ağzınıza layık bir güllaç sizi bekliyor olacak.
Ve güllacımız artık hazır. Şimdi tek yapmamız gereken biraz bekletmek. Ne kadar bekleyecek?
Bu şekilde en az bir yarım saat falan bekleyip sütün iyice soğumasını bekleyecek. Soğuduktan sonra da buzdolabına konması lazım. Buzdolabında soğutularak servis edilir.